Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Terra Luna'daki son dakika gelişmelerine bakacağız. Terra 2.0'ın bir airdrop var arkadaşlar. Bu airdrop'ta kim ne kadar alacak, ne zaman alacak bunları konuşacağız ve bir takım kişiler eksik almış airdrop'u bu şekilde söylediler. Bunlar için yol haritası ne olacak? Bunları konuşacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralar ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Luna. Bugünkü konumuz Terra. Biliyorsunuz birçok kişinin canını yaktı Terra UST krizi, Luna krizi. Arkadaşlar çok kısa bir şekilde krizden bahsedeceğim. Luna'nın arkadaşlar UST adında bir stabil coin'i vardı. Dolara peg bir coin, karşılığı 1 dolar ve bu peg, bu stabilite Terra sayesinde, Luna sayesinde sağlanıyordu. Fakat piyasa çöktü arkadaşlar. Luna çöktü. Luna çökünce UST çöktü ve panikle peg bozuldu. Birçok kişi bunu bir rug pull olarak değerlendiriyor. Birçok kişi bunu bir para çalma olarak değerlendiriyor. Hırsızlık olarak değerlendiriyor. Biliyorum birçok kişi para kaybetti arkadaşlar. Sizler adına üzgünüm. Fakat dostlarım ben bunu şu şekilde görüyorum. Yazılımın ilk kuruluştaki sistemsel bir hatası. Yani yazılımsal bir hata değil, mantık hatası var. Burada mantık hatası da projeyi çökertti. Nitekim Terra da çöktü, USD de çöktü. Her gün %99 düşüyor. Yani düşünün 100 liralık şey 1 liraya düşüyor. Ve insanlar diyor ki ya zaten 1 liraya düşmüş. Oradan sonra nereye düşecek? Tekrar çıkarsa diye alıyor. Oradan bir %99 daha çakıyor. Oradan bir %99 daha çakıyor. Yani her gün insan %99 düşer mi? Düşebiliyor arkadaşlar. 1 milyon dolara olanların belki 10 dolarları vesaire kaldı. Birçok kişinin ciddi anlamda canı yandı. Hani biz hiçbir zaman Monte Kripto Kontu ailesi olarak Terra veya Luna almadık. Ama yüksek bilincimizden dolayı mı? Hayır. Bizim ilgi alanımıza giren bir proje değildi. Ben Do Kwon'u çok sevmiyorum arkadaşlar. Kurucularını almama sebeplerimden biri de buydu. Şimdi peki çöktükten sonra proje ne oldu arkadaşlar? İki ihtimal var. Bir, coin yakma konuşuldu. Hani projeyi coin burn yapalım. Arz sayısını arttıralım. Bu sayede fiyat dengesi sağlarız. Fakat bu Shiba'da denendi. Hala deneniyor. Pek işe yaramadı. İkinci opsiyon da arkadaşlar bir airdrop sisteminin getirilmesi ve iki farklı coin çıkması. Yani yeni bir ağ gelecek, yeni bir coin gelecek. Yeni coin'in ismi arkadaşlar Luna oldu. Eski coin ismi de Luna Classic'in kısaltması olan LUNC oldu. Yani bizim bildiğimiz Luna artık LUNC. Bu ise yeni coin arkadaşlar. Luna adında bakın şu an 7.19 dolar. Şimdi bu nasıl oldu arkadaşlar? Şöyle bir airdrop mekanizmasıyla oldu. Şimdi arkadaşlar burada kritik bilgi şu oldu. Yeni projenin ilk dağıtımı tamamen topluluğun olacak arkadaşlar. Terra Foundation hiçbir şekilde ilk dağıtımda token sahibi, coin sahibi olmayacak. Bu kısmen iyi bir haber. Airdrop detaylarına bakalım. 7 Mayıs ve 27 Mayıs arkadaşlar. İki tane milat tarihten bahsediyoruz.
Bunlar bu airdrop için Luna sahipler için milat arkadaşlar. Neye göre? 7 Mayıs'ı Luna bir saldırı olarak değerlendiriyor. Bakın burası atak demişler. Fakat ben az önce de söyledim. Nasıl buna bir hırsızlık demiyorsak bir atak da demeyeceğiz. Çünkü ortada bir atak yok arkadaşlar. Sistemi hatalı kurmuşlar. Piyasa düştüğü zaman UST'nin çökme ihtimali vardı ve nitekim çöktü. Şimdi burada net bir tarih yok ama arkadaşlar birçok yerde çöküş öncesini 7 Mayıs olarak kabul ediliyor. 7 Mayıs öncesi, yani kendi tabirleriyle saldırı öncesi Luna tutanlara birebir arkadaşlar Lun veriliyor. Luna veriliyor. Yani yeni Luna veriliyor. USD tutanlara ise 1 UST karşılığında 0.033 Luna veriliyor. Yeni sistemde arkadaşlar UST yok, stabil coin yok. Yani onun karşılığında da Luna veriliyor. Peki 7 Mayıs ile 27 Mayıs arasında Luna alanlar ise 1 Luna karşılığında 0.4015 arkadaşlar Luna alacaklar. Elindeki Lunalar da Lunce olacak. Bakın şuraya baktığımız zaman Luna Classic'e bu tarih arkadaşlar yaklaşık 7 Mayıs. Şu an görüyorsunuz bu seviyelerde. Bundan sonra da felaket hızla düştü arkadaşlar. Çok ciddi anlamda düştü. Şimdi bu haber bile bakın burada Luna Lunce'ye dönüştüğü zaman hype yaptı. Çok hızlı arttı. Bazı insanlar dedi ki uyanıklık yapayım. Ben 000'lı rakamlardan Luna alayım. Karşında da airdrop'una yüksek kazanırım. Ve gidip Luna aldılar. Şu anki adıyla Lunce aldılar arkadaşlar. Luna Classic aldılar. Ve sonra çok hızlı bir şekilde Lunce de düştü. Buradan sonra arkadaşlar artık uyanıklık yapmaya gerek yok. Benim tavsiyem bu tarz projelerden ben uzak dururum. Lunce'ye de almadım. Yeni Luna da almadım. Almam gerek yok. Ne gerek var risklere? Peki yeni Luna'yı konuşalım arkadaşlar. Luna 2.0, Terra 2.0 airdrop'u konuşalım arkadaşlar. Bu da ilk baş açıldığında 25 dolarları gördü. Binance'da listelendikten sonra 18.8 dolarları gördü. Şu anda ise 7.25 dolar. Neden? İnsanlar sürekli satıyor. Burada ise yine arkadaşlar kimileri dedi ki ya eski seviyelere gelir mi, uyanıklık yapalım. Alanlar oldu, üzülenler oldu. Dostlarım 10.000 tane coin var, token var, proje var. Biz iyi olanları irdeleyelim. Yani zaten insanların çok canı yandığı bir projeden uzak durmak bana makul geliyor. Arkadaşlar peki nasıl dağıtılacak onu konuşalım. Eğer balina değilseniz ve saldırıdan önce hesabınızda 10.000'den az Luna varsa eğer arkadaşlar, sahip olduğunuz Luna karşılığı az önce bahsettiğim oranda, yani 0.000015 karşılığı kadar Luna kazanıyorsunuz ve bunun %30'unu başlangıçta alıyorsunuz. Geri kalanını 2 yıl boyunca 6 ayda bir alıyorsunuz arkadaşlar. Eğer balinaysanız 1 yıl boyunca hiçbir şey almıyorsunuz. Sonra 2 yıl arkadaşlar dağıtılıyor 2 yıl içinde. Eğer 1 milyondan da fazla tutuyorsanız 1 yıl boyunca hiçbir şey almıyorsunuz. 4 yıllık bir zaman diliminde dağıtılıyor. Ben bunu adil bulmuyorum arkadaşlar. Fazla tutanı cezalandırmak neye göre, kime göre? Ya o adam yatırım yaptıysa siz bunu cezalandırıyor musunuz? Bir. İkincisi, Robin Hood musunuz siz?
Robinhood'un yaptığı doğru bir şey mi arkadaşlar? Bunlara bakmak lazım, irdelemek lazım. Yani bir yıl boyunca hiçbir şey vermemek ciddi bir ceza arkadaşlar. UST içinse bakın bir balina cap'i belirlemişler. Balina bütçesi belirlemişler. 500 bin üstündeyseniz arkadaşlar sizi bir balina saymışlar. Ve bunda da yine dağıtım periyodu aynı şekilde balina değilseniz eğer %30'luğu başlangıçta alıyorsunuz. Sonra da 6 aylık periyotla 2 yıl içinde alıyorsunuz kalanını. Arkadaşlar %35'ini ataktan öncesine ayırmışlar. %10'unu da ataktan sonra alanlara ayırmışlar. Burada gözüken o dostlarım. Bir de örnekle açıklamışlar bunu. Diyelim ki 1000 adet Luna'nız var. 1000 adet airdrop'la alıyorsunuz. 300 Luna'yı hemen alacaksınız. Ardından 2 yıl boyunca arkadaşlar 6 ayda bir alıyorsunuz Luna'larınızı. Dostlarım bu arada izlediğiniz videoda ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi 250 TL kazanıyor. Kazanını da bir sonraki videonun sabit yorumunda açıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar peki eksik yatanlar ne olacak? Bazı borsalardaki kullanıcılar eksik aldığını söylemiş. Borsalar ise bunun borsadan kaynaklı değil dağıtımdan kaynaklı olduğunu söylüyor. Az önce de bahsettiğimiz balina muhabbetleri var. Ama eksik kalanlar da tamamlanacağı bilgisi verildi. Borsalara dağıtım olacağı şeklinde bilgi verildi. Arkadaşlar bu skandallara rağmen hala Luna 214. sırada iyi bir sıralama. Yeni projemiz ise yani aslında eski Luna arkadaşlar Luna C oldu. Luna Classic oldu. Yeni projede Terra 2.0'ın Luna'sı. O da şu an 2800. sırada. Ben arkadaşlar bu tarz projelere bulaşmamayı tercih ediyorum. Para kazanacak birçok yol var. Onların peşinde koşuyorum. Umarım videom anlaşılır olmuştur. Bu arada şu an Binance'da 9 dolar kazanabileceğiniz bir öğren kazan etkinliği var. İzlediğiniz videoya mobil bildirim olarak gönderiyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Aklınıza takılanları yorum olarak sorabilirsiniz. Luna ile ilgili sorularınızı sorun. Biz de bu soruları cevaplayabileceğimiz bir video hazırlayacağız. Hem aklınızdaki sorularda cevap bulmuş olur. Bu benim Twitter hesabım. Beni buradan takip edebilirsiniz. Duyuru kanalımıza mutlaka katılın. Burada kazanç sağlayacağınız etkinlikleri paylaşıyoruz dostlarım bol bol. İzlediğiniz videonun açıklama kısmında duyuru kanalımız var. Sizler için faydalı içerikler üretme gayretindeyiz. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.